Kurbağa bacağı deneyi olarak da bilinen ve üretecin keşfi ile ilgili ilk çalışmaları yapan Galvani ve Volta'dır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Galvani, kurbağa bacağı deneyi ile ilgili hayvansal hücrelerde elektrik olduğunu düşünmektedir. Volta, kurbağa bacağındaki kasılmaların farklı cins metaller kullanılmasından kaynaklandığını düşünmektedir. Her iki bilim insanının da görüşleri pil yapısı ile ilgili doğru görüşlerdir diye ifadeler dizilmiş. Burada Galvani kurbağa bacağı deneyi ile ilgili hayvansal hücrelerde elektrik olduğunu gerçekten düşünmekte. Galvani'nin görüşünün aksine hayvansal hücrelerde elektrik akımı olmayıp kurbağa bacağındaki kasılmalar farklı cins metaller üzerindeki potansiyel farktan kaynaklanmaktadır. Bunu da kim düşünüyor? Volta düşünüyor. Dolayısıyla ifadelerin doğruluğunu değil, kimin ne söylediğini inceliyoruz. Galvani gerçekten de kurbağa bacağı deneyinde hayvan hücrelerinde elektrik olduğunu düşünmekte. Volta ise bundan değil de farklı cins metallerin kullanılmasından kaynaklandığını düşünmektedir. Dolayısıyla iki ifade de doğrudur. Her iki bilim insanının da görüşleri pil yapısıyla ilgili doğru görüşlerdir. Hayır, Galvani'nin düşüncesi pek de doğru değil. Volta daha doğru bir düşünce geliştirmiştir. Dolayısıyla bu ikisinin de pilin yapısı ile ilgili doğru şeyler söylediğini söylemek mümkün değildir. Dolayısıyla üçüncü ifademiz yanlıştır. Doğru cevabımız 1 ve 2 olur değerli arkadaşlar.